Yıldır bu kürsüde hayal tüccarlığı yaptınız. 2002'de ilk iktidara geldiğinizde ilk işiniz gömlek değiştirmek oldu. Sonra sakallarınızı kestiniz. Sonra jiplere bindiniz. Sonra orman içindeki villalarınızda havuzlarda yüzmeye başladınız. Memleket yangın yeri, millet ölmüş bitmiş, siz hala ne konuşuyorsunuz? Başbakan camdan okuduğu yazılarla pembe tablolar çizerek milletin canına nasıl okuduğunu saklamaya çalışıyor. Böyle bir ortamda Başbakan yardımcısı civanım delikanlım ne hale geldi diyor. Civanım delikanlım ne hale geldi diye bakacağına güzelim memleketim ne hale geldi diye ona bir bakmak lazım. Biz 7 yıldır bu kürsüde gece sokağa aç yatan çocukların, tenceresi boş kalan anaların, çocuklarına harçlık veremeyen babaların haklarını savunmaya çalıştık. Parklarda direnen işçilerin, ürünü dalda kalan çiftçilerin, geçinemeyen emeklilerin sesi olmaya çalıştık. Siz koltuklarınıza alıştınız. Ne yazık ki aşınıza haram karıştırdınız. Ne yazık ki öğrenciler, öğretmenler, avukatlar, eczacılar, işçiler, memurlar sokakta sesli yürüdüler. Ama bu ülkede bazıları sessizce yürüttü. Şimdi sizlere sesleniyorum. 72 milyonu dinlemeye muktedirsiniz. O şovu gel bir kere de sen yap çerçi. Sen devlet hastanesindeki röntgen cihazını boz da senin özel hastanenden para kazan biraz.
Karşılık Sayın İnce lütfen.
Sen o işe bak.
Lütfen genel kurula hitap edin Sayın İnce.
Sayın milletvekilleri, yandaş medyanızla birlikte yargıdan önce infaz yaptınız.
Karşılıklı tartışma içerisine girmeyin.
Bunu yapmaya muktedirsiniz. İş adamlarını vergi silahıyla ezmeye muktedirsiniz. Kendi zenginlerinizi yaratmaya muktedirsiniz. Tekel işçilerine biber gazı atmaya muktedirsiniz. Ama sürekli mağdursunuz. Yok darbe yapacaklar, yok suikast yapacaklar. İki tane adresi ezberleyemeyen adamdan suikastçı mı olur? Bırakın bu Berlusconi sendromunu.
Lütfen sayın milletvekilleri.
Berlusconi bir yumruk yedi, 7 puan arttı diye. Bırakın bu işleri. Memleketin gerçek sorunlarına dönün. Kurumları çatıştırmayın. Çatışmadan rant elde etmeye kalkışmayın. Gerçek gündem işçiyi, memuru, çiftçiyi düştüğü bu karanlık kuyulardan kurtarmaktır. Sizler bunu yapmalısınız. Sayın Genel Başkanım, size de bir şey söylemek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, CHP'ye de sataşacağım, size ne? CHP'ye de sataşacağım. Aksekili.
Sayın Genel Başkanım, Aksekili Ali Çavuş haklı. Sizin işiniz zor. 35 yıldır siyasettesiniz. Bir tane yolsuzluk dosyanız yok. 60 bin dolarlık saatiniz yok. Oğlunuzun gemisi yok. Siz 12 Eylül'den sonra zincir bozanda hapse girersiniz. Ama halkı kin ve nefrete sürükleyen şiirler okumazsınız. Çocuklarınıza burs verecek tanıdık iş adamı arkadaşlarınız da yok. Vallahi işiniz zor sizin genel başkanım. Ben son olarak sizlere şunu söyleyeyim. Siz biraz sonra diyeceksiniz ki bu kürsüdekini boynunu vurun, ters susturun, telefonlarını dinleyin, peşine polis takın diyeceksiniz. Siz de diyeceksiniz ki padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa diyeceksiniz. Ama size şunu söylüyorum. Sizin için tek yer şudur. Meclisin önüne, Yüce Divan'a gitmek için otobüsler yanaşana kadar bağırın. Ondan sonra bir daha böyle bir hakkınız olmayacak. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu konuşmadan sonra ne oldu tepkiler? Bu sizin patlama konuşmasıydı.
Evet. Evet. Bu 15 gün bu konuşmayı medya görmedi. Meclis görmedi.
Görmedi.
Hiçbir gazetede, hiçbir televizyonda hiç haber olmadı bu. Ben de meclisten CD'sini alamadım. Çünkü bir teknik arıza vardı sistemde. 16. günde ben bunu aldığımda kendim izledim. Hiç iletişimden, <laughs> radyodan, televizyondan anlamayan birisi olarak danışmanıma dedim ki bunu Facebook'a koy. Bu bir rekor kıracak dedim. Bunu hissettim.
Allah Allah.
Bunu gördüm. Kendim de beğendim konuşmayı. Meclisteki 139. konuşmamdır bu. Facebook'a koydu bunu ve müthiş bir şey oldu tabii. Ben bir gün <laughs> evet, bir gün yolda yürüyorum.
Biz de oradan aldık. <laughs>
Baktım genç bir delikanlı elinde CD dağıtıyor. Muharrem İnce'nin CD'si diyor. Ben gittim, beni tanıdı. Kim yaptırdı bunu diyorum. Vatandaşın biri yaptırmış.
Allah Allah.
Yani olağanüstü bir şey oldu bu. Herkes birbirine gönderir oldu.
Yani hiçbirimiz bunu görmedik, yayınlamadık. Siz Facebook'a koymasanız kaynayıp gidecek.
Kaynayıp gidecek.
Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi böylesine tartışmalar oluyor, gerilimler oluyor, birbirlerinize giriyorsunuz. Peki sonra ne oluyor? Yani sonra koridora çıktığınız zaman karşı karşıya geldiğinizde yüzünüzü mü çeviriyorsunuz? En sert müdahaleyi yapanlar size görmezden mi geliyor?
Meclisin belki de en güzel tarafı şu. Bence çok doğru bir yöntem o.
Genel kurul salonunun dışına çıktığınızda o tartışmalar büyük ölçüde devam etmiyor dışarıda. Kimse birbirine ters ses bakmıyor ya da sataşmıyor. Bu olmuyor. Zaman zaman olsa da genellikle olmuyor. Bu çok doğru bir şey. Yoksa öbür türlü bunun sonu gelmez. Mahalle kavgasına döner.
Yani bir yerde kameraların önündeyken bu iş oluyor, bitiyor, ondan sonra kapanıyor.
Hayır. Kameralar olmasa da yani komisyon çalışmalarını düşününüz. Kameraların olmadığını düşününüz. O sert tartışmalardan sonra sert tartıştığınız kişiyle koridorda karşılaştığınızda onunla kavga edecek haliniz yok.
Ne diyorsunuz?
Ona hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Ya kardeşim yani sen de biraz ileriye gittin falan mı?
Hayır, hiçbir şey söylemeden geçebiliyorsunuz.
Koluna göre.
Sonra bizim kulislerimiz de ayrı. İktidar milletvekilleri bir başka tarafta, biz bir başka tarafta oturuyoruz. Çok fazla da bir...
Onun için sürtüşme olmuyor.
Tabii olmuyor ama restoranda, lokantada karşılaşıyorsunuz. Otoparkta karşılaşıyorsunuz. Genel kurul salonunun dışında arkadaşlarımızın birbiriyle iktidar muhalefet kavgasını pek görmedim ben. Olmadı yani. 9 yıllık milletvekiliyim.
O zaman biz sadece ekranlarda gördüğümüz zaman eyvah bunlar kanlı bıçaklı, birbirlerini şimdi bıçaklayacaklar, bir daha yüz yüze bakamayacaklar dediğimiz şeyde sonra hayat normal devam ediyor.
Evet, yalnız ben tabii bu dönem yani ben AKP ile bu işin değiştiğini gördüm. Eskiden mesela işte Doğru Yol Partisi zamanında, işte ANAP zamanında, yani o zamanlar biz yani insanlar daha böyle birbirine karşı saygılıydı. Tabii kürsüde söylenen laflar orada söyleniyordu ama dışarıya çıkıldığı zaman yine de bir dostluk şey diyordu. Ama bu AKP ile beraber mesela ben kendime şey diyeyim. Yani dışarıda selamlaşmıyoruz onlarla. Yani eskiden öyle değildi. Ben mesela ANAP zamanında da işte çok sert muhalefet yapıyordum. Daha sonra o koalisyon zamanında. Ama çıktıktan sonra yani bir rast geldiğimiz zaman selamlaşıyorduk, konuşuyorduk. Fakat bu AKP ile beraber zaten bunlar böyle sanki yani öküzün bıçağa baktığı gibi böyle bakıyorlar insana. Niye? Gerçekten yani ya ben defalarca söyledim kardeşim, siz doğru bir şey yaptınız da biz mi tenkit ettik? Doğru bir şey yapın, biz de tebrik ederim. Dolayısıyla yani AKP'ler çok peşin kindar yani. Hiç öyle.
Ama siz de onların bam teline müthiş basıyorsunuz.
Ama ben onlar tabii memlekete çok büyük kötülükler yapıyorlar üstadım. Yani yoksa ki ben kimseyle kişisel bir kinim yok ki yani.
Tabii Kamer Bey ilişki kurmasa da olur ama ben ilişki kurmaya mecburum.
Ben evet. Evet, grup başkan vekili tabii.
Tabii grup başkan vekili olunca bu ilişkiyi kurmaya mecbursunuz.
Evet. Evet.
AKP'nin grup başkan vekilleriyle olsun, hatta milletvekilleriyle, meclis başkan vekiliyle bir görüşme yürütüyorsunuz. <clears throat> Kamer Bey hiç uğramasa da olabilir ama ben uğramaya mecburum tabii.
Yok, uğrama meselesi değil. Yani bu iş bir eskiden öyleydi. Yani tabii ki biz vatan hizmeti, millet hizmetini görüyoruz. Yani millete biz oraya niye geldik? Ülkenin iyi yönetilmesi için gereken şey.
Peki şeye baktığınız zaman
Evet.
Muharrem Bey? Hani bir vurucu olmak başka bir şey çünkü. Yani
Ben hiçbir 9 yılda hiçbir kavganın içerisinde, fiziksel bir saldırının içerisinde olmadım. Hiç böyle bir şeyin kendine yaptım, ne bana yaptılar.
ha,
Bunun için de anılmak istemem gerçekten.
tabii.
Böyle bir yani fiziksel bir saldırının içinde olmak istemem. Ama sözle söyleyebileceğimin en ağırını söylemek isterim. Kişiliğine saldırmadan, hakaret etmeden, incitmeden ama bildiğim hiçbir şeyde durmak istemem. Bir de şöyle yapmak isterim.
Siz çok ayrı da bir dil kullanıyorsunuz.
Kısa cümleler.
Hı hı.
Ben halkın dilini, sokağın dilini çok önemserim. Türkiye'de belki de siyasette gördüğüm bu konuda en ilginç kişi Kemal Derviş'ti bence. 4-5 dil bilmesine rağmen konuşmalarının arasında hiç de öyle İngilizce, Almanca, Fransızca sözcükler sıkıştırmazdı. Ben bunu zaten çok yadırgarım. Ay aklıma gelmedi falan. Yani bir insanın kendi dili, işte Kemal Derviş gibi yıllarca yurt dışında yaşamış bir insan <clears throat> hiç Türkçeden taviz vermezdi. Ben de sokağın dilinin şu olduğuna inanırım hep. Bir profesörle bir okuma yazması olmayan kişinin bir ortak paydaş olduğu bir yer vardır. Bir kesişim kümesi vardır bunların. O dili bulmak, bir de eğer önceden belirtilmişse konuşma, örneğin o işte meşhur konuşma diyelim, o çok önceden belli, süresi belli, işte bütçenin son konuşması. Öyle bir konuşma yapacaksam eğer, önceden bilinen, irticalen değil, o zaman kafiyeli yapmak isterim onu.
Mesela
<clears throat> İşte yazarım yani, daldılar, çaldılar, o çok daha etkili olur. Onu önceden hazırlarım. Biraz şiirle uğraştığım için o işlerde elimden gelir. Onları provasını yaparım önceden öyle bir konuşmanın. Şimdi gerçi grup başkan vekili olunca öyle bir prova yapma şansım kalmadı.
peki şey yapıyorsunuz ama prova yapıyorsunuz. Yani çıkıp konuşmadan önce bir aynanın karşısında hiç değilse bir 5-10 dakika nasıl sesiniz geliyor onu
Böyle bir konuşma.
tabii.
Şimdi bütçenin son konuşması 20 gün öncesinden belli. Şu gün şu saatte konuşacaksanız onun ancak provasını yapabilirsiniz.
Tabii.
Yoksa ani şeylerde provayı yapamazsınız.
Ani şeyler de olmaz tabii yani aniden.
En çok sizleri sinirlendiren oradan buradan atılan sözler mi oluyor? Çünkü orada insan birdenbire şey yapıyormuş gibi
Onlara alışkınız.
Hayır şimdi benim mesela özel, ben şimdi bağımsızdım.
oluyor.
Yani yeni tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtim. Şimdi ben tabii çok da bilgi akışı bana geliyor. Bir de devleti de tanıyorum. Yani 14 sene hakimlik yapmışım, Danıştay'da vergi denetmenliğini yapmışım. Konular da biliyorum. 30 sene yani 25 sene yakında parlamentodayım. Her gün bilgi akışları var. Tabii ki çok suistimaller geliyor bu hükümetle ilgili. Onları dile getirince çıldırıyorlar yani AKP'ler. Yani dolayısıyla ne laflar atıyorlar, ne hakaretler ediyorlar.
Ne mesela?
Çok ağır hakaretler ediyorlar. Yani oradan işte terbiyesiz, ahlaksız, bilmem işte çok şeyler söylüyorlar da ben tabii aslında hayır şöyle yani ben tabii kürsüde konuştuğum için onları karşı o şekilde söyleyemiyorum.
Siz de onun altında kalmıyorsunuz zaten.
Çünkü orada söylenen laflar bazı tutanağa geçmesi lazım. Tabii AKP iktidarı ile beraber meclisin dengesi bozuldu. Yani o tutanak tutan insanlara şey diyorlar, tazik ediyorlar, işte o hakaretler oraya geçmiyor.
En sivriler kimler AK Parti içinde veyahut da MHP'nin içinde, CHP'nin içinde, yani müdahale edenler. Mesela bir süre Anadolu çok sertti CHP'de. AKP'de, MHP'de falan kimler öne çıkıyor daha çok?
Yani benim yönümde şimdi tabii o AKP kürsüye her çıktığım zaman belli kişiler geliyor.
Tabii.
Onların isimlerini de ezberlemeyi de kendime zülal ederim. Yani geliyorlardı, önünde oturuyorlar. Boyuna bana laf atıyorlardı. Hiç önemsemiyordum. Ben onlara sinek fızıltısı geliyordu bana.
Ama bir yerde de bakıyorum sinirleniyorsunuz da gene.
Ama şimdi şöyle yani bir gün beni zaten 50 kişi linç etmeye kalktı. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani ben işte kürsüde konuşurken tabii bu en fazla grup başkan vekili Mustafa Alataş, o tabii bu işleri tahrik edenlerden birisi de oydu. O zaman bir devlet bakanı da tahrik etti. Yani bir salonda bana saldırdılar.
Aslında sizi orada Hasip Bey'le sırrı korumadı mı?
Yok. Hayır yok.
MHP'liler.
MHP'li iki arkadaş geldi. Sonra CHP'li 3-4 arkadaşımız geldi. Ondan sonra da dışarı, bırakın orayı, dışarıya gittim, etraftan yine linç etmeye kalktılar. Arabama kadar gittim. Yani orada bir Isparta milletvekili Mevlüt Coşkunoğlu arkadaş yanımda geldi. Yani onu dahi orada arabada saldırmaya kalktılar. Yani tabii o saldırı bunun üzerine kamuoyunda bunlara karşı büyük bir tepki yarattı.
Bir şey yap.
Dolayısıyla ben çok da tehdit göndermişler. Yani benim hiç haberim yok.
Evet. Muharrem Bey, aslında o dil çok önemli. Sizin kullandığınız.